Evet arkadaşlar, sıradaki durağımız Karadeniz'in şirin bir ili olan Bartın'dayız. Bartın Üniversitesi'nin önündeyiz. Bartın Üniversitesi şehir merkezine dört beş kilometre uzaklıkta olan bir üniversite arkadaşlar. Şehir merkezinin dışında şöyle özerk bir alana sahip olan ve fakültelerini o şekilde yerleştirmiş olan bir üniversiteden bahsediyoruz. Bartın Üniversitesi yerleşkesinde dokuz fakültede ve toplamda ortalama on yedi on sekiz bin öğrenciye eğitim vermekte. Ve buranın en güzel özelliklerinden biri de arkadaşlar sessiz bir ortamda olması. Yani burası ormanlık alanın üzerine öğrencinin de kendini dinleyebileceği, çalışma ortamlarına o şehrin curcunalığından da kopmuş bir şekilde yani burada öğrencinin kendini bulabileceği bir üniversite diyebiliriz. Üniversitenin eğitim kalitesi olarak da şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Tabii burada dokuz fakülte var dedik ama bunun içerisinde tıp, diş hekimliği gibi bölümler, sağlık alanları yok. Daha çok işte Zonguldak ve yakın illere e, bu noktada gidiliyor. Ama buradaki temel argüman şu arkadaşlar, özellikle mühendislik fakültesindeki öğrencilerin bu noktada çok memnun olduklarını görüyoruz. Yani üniversiteler arası yapılan anket çalışmasında bu üniversiteden memnuniyet, özellikle mühendislik fakültesi alanındaki memnuniyet had safhada. Buradaki en güzel işlerden biri de arkadaşlar, öğrencilerin kendini dinleyebileceği bir alanda olması. Yani ben hep şunu söylüyorum bir rehber öğretmen olarak. Bir öğrenci kendini geliştirebilmesi için önce kendini tanımlayabilmesi lazım. İşte Bartın Üniversitesi sizi kendinizi bulmanızı sağlayacak bir üniversite diyebiliriz. Şehrin curcunalığından ya da işte kalabalık ortam olsun, sosyal ortam olsun gibisinden arayan bir öğrenciyseniz hani burası size hitap etmeyebilir. Fakat e, ben kendimi geliştireyim, iş alanında geliştireyim, aynı zamanda kendimi tanımlayayım, burada e, üniversiteyi hem okurken hem de rahat bir şekilde bitireyim diyorsanız bu üniversite tam aslında size göre. Şehrin merkezinde size tanımlayacağız. Birazdan oraları da gezeceğiz ama buraya en çok güzel yerlerinden biri yurtlarında hemen yukarıda oluyor olması. Üniversite içerisinde ve merkezde de kalacak yerleriniz bu noktada var. Aynı zamanda Bartın ili e, rahmetli Barış Akarsu'nun memleketi olan Amasra'ya da çok yakın arkadaşlar. Hani zaten Amasra Bartın ilçesi ama burası burada turistik bir alan da hitap ediyor. Aslında Amasra'ya gelen Bartın'a da geliyor, kalıyor. Burası da aslında hani çok böyle e, insanların bir arada turistik e, ya da yerli turist ağırlayabileceği bir yer. O yüzden burada, burası da e, öğrenci kendini rahatlıkla bulabileceğini düşünüyorum. Buranın en güzel yanlarından biri çalışan insanların, çevresindeki bu e, yöre halkının aslında e, dışarıdan gelen öğrencilere de ya da insanlara da e, daha böyle sıcakkanlı bakabiliyor olması. Yani buraya gelen insanların gurbette olduğunu bilip ona göre davranıyorlar. Ki şu ana kadar burada olumsuz bir durumda hiç duymadım, şahit de olmadım açıkçası.
Ve e, burada okumak isteyen öğrencilerime özellikle söylüyorum. Bakın küçük il aman e, imkan yok falan diye düşünmeyin. Buradaki üniversitedeki e, hocalarımızın hepsi öğrencilerin kendilerini çok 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 geliştirmek adına çalışıyorlar ki bunun da e, en güzel sonuçlarından biri e, buradaki e, bölümlerin, özellikle hani mühendislik diyoruz ama tabii ki diğer alanlardaki de bölümlerin büyük üniversite dediğimiz üniversitelerle kapışır duruma geldi. Yani yarışır duruma gelmiş olmasıdır. E, memnuniyet, üniversiteler arasında yapılan memnuniyet anketinde burası hani üst sıralarda, aynı zamanda eğitimdeki hani iş bulma potansiyeli noktasında da bu üniversiteden mezun olan öğrencilerin iş bulma oranı da bir hayli yüksek arkadaşlar. Emin olun bu noktada e, Zonguldak mı Bartın mı bu bölgelerde değerlendirecek olursanız, mesela ben Zonguldak'da bir önceki videoda anlattım. Hani burada arkadaşlar biraz daha şehir merkezinde göreceğiz. Daha böyle şehirleşmenin daha böyle küçük, şirin ama böyle tatlı tatlı, yani tam böyle üniversite öğrencisine hitap ediyor diyebileceğimiz tarzda bir e, üniversite ya da bir bölge diyebiliriz arkadaşlar. Birazdan üniversite çevresinde gezeceğiz. E, şehir merkezinde gezeceğiz. Şimdilik üniversite kapısından anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Evet sevgili öğrencilerim, Bartın merkezdeyiz. Bartın merkezin şöyle küçük, hatta Çanakkale'yi de böyle Çanakkale sokaklarında şöyle andıran şöyle bir caddesi var. Bu cadde yaya, sadece yaya geçidine serbest, araçlara kapalı olmak üzere. Biraz hani mecburiyet caddesi gibi. Küçük esnaflar var burada, giyim, kuşam, her türlü teknolojik malzeme bulabileceğiniz bir yer. Burada A V M meraklarına A V M yok arkadaşlar. O yüzden burayı beğenirken, buraya geldiğinizde o minvalde gelin, hiçbir şey yokmuş gibi bir algıyla değil. Burada her şeyin küçük esnaflar üzerinden döndüğünü, A V M'nin olmadığını bilin. Ama A V M'de olan birçok e, mağaza, market buralarda da mevcut arkadaşlar. Şimdi biraz daha aşağı doğru ineceğim. Orada da biraz çekim yapacağım. Oraları da size anlatacağım. Ondan sonra tekrardan yolculuğumuza devam edeceğiz. Evet sevgili öğrencilerim, Bartın merkezdeyiz. Biraz önceki göstermiş olduğum caddenin, yayaların yürüdüğü caddenin arabalı olan kısmı ve başlangıcı burası. Dediğimiz gibi üçer dörder katlı binalardan oluşan bir il. Yani öyle tutup da şey olarak e, Ankara gibi falan diye düşünmeyin. Ama burası gayet bence dinlenmeye, üniversite okumaya, e, hem de ucuz bir şehir bu arada. Yani öyle her yer pahalı bir e, şey yok. Her şey cadde üzerinde, ayağınızın altında, istediğiniz her şeyi buradan karşılayabiliyorsunuz. Ekstra olarak da dediğim gibi her şey uygun. O tam bir öğrenci şehri diyebiliriz buraya arkadaşlar. Şimdiki bundan sonraki durağımız Kastamonu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere sayın öğrencilerim.